Sen kayınvalidenle bu kadar tartışıyorsun. Kayınvalidene sesin çıkmıyor, soluğun çıkmıyor. Annen ne diyor bu duruma?
Ay annem var ya, yani çoğu şey bilmiyor. Bilse zaten çok kızar. Araları zaten kötü. En ufak bir şeyde kavga ediyorlar.
Allah Allah.
Ve şu an asla konuşmuyorlar. Ama ben evet
Aa.
Nasıl ya?
konuşmuyorlar hayatım.
Hiç mi konuşmuyorlar?
Görüşmüyor.
Niye ki?
Yani konuşmuyorlar. Akşamları annem ben ondayken görüntülerse kapat şu telefonu diyor kadının yanında.
Aa. Aa. Ay çok ayıp.
Aynen öyle. Hiç konuşmuyorlar, yok. Ama sabahki olayı anneme anlattım kızlar. Ben o sinirle ağlayarak anneme anlattım.
Ben duydum annenle telefonla konuşurken seni.
Yani çünkü sonuçta ben de burada kendimi yalnız hissediyorum. Kayınvalidem yanımda olmuyor yani. Ben de anneme anlattım. Annem dedi ki şu an dedi bağlanamıyorum, çalışıyorum ama dedi hemen bir video çekiyorum. Sen onu dedi Mine'ye izlet. Ondan sonrasına bak dedi. Evet.
Şaka.
Ciddi misin?
Evet yönetmenimize verdim, izleyebiliriz kızlar.
Tamam.
Aa.
Merhaba, iyi yayınlar. Ben Canan'ın annesiyim. Buradan kızıma başarılar diliyorum. Ve başarıların hep arkasındaydım. Arkasında durmaya da devam edeceğim. Burada Mine Hanım'a sesleniyorum. Mine Hanım, kızımın tabağını bul ve 5 ver. Senden istediğim, tek istediğim bu. Sen hiçbir şey yapmadın zaten bugüne kadar. Bunu bari yap. Kızımın düğününde, nişanında, sözünde, istemede hiçbir şeyinde yoktun. Kızımı yalnız bıraktın. Canın istediğinde varsın, canın istediğinde yoksun sen. İşine geldiği gibi her şey işine geldiği gibi davranıyorsun. Bir anne olarak senden bunu istiyorum. Sen de bir annesin.
Yani bakın hani diyorsunuz ya bana sen hep böyle güler yüzlü kadın ilk başta başlarken bile.
Bakar mısın bana?
Efendim?
Biz sabah tartıştık.
Evet.
Çocuk gibisin sen. Bir de kalkıp annene mi şikayet ediyorsun?
Ne yapayım, sen beni burada yalnız bırakıyorsun, ben de anneme anlattım.
Niye yalnız bırakıyorum seni ya? Sen kendini yalnız hissediyorsan benim yapacağım bir şey yok.
Sen beni yalnız bırak.
Bunu neden annene hissettiriyorsun? Ne oldu?
Çünkü sen beni burada yalnız bırakıyorsun.
Ne oldu? Ne oldu?
Ben de bir annenin kızıyım sonuçta.
Annenin kızıysak ne oldu yani? Sen neden böyle davranıyorsun?
Vallahi iyi de oldu yani.
Çocuk gibisin be. Annen ne diyor?
Ne diyor?
Düğünde, nişanda bir şey yapmadı. Annen de bana bu lafı söyleyemez.
Evet. Söyleyebilir çünkü yapmadım.
Asla söyleyemez. Hiç kimseyi ilgilendirmiyor benim nişanda ne taktığım, ne yaptığım. Sonrasında neler yaptığımı biliyorlar mı? Bilmiyorlar değil mi?
Vallahi sen o an olmadıktan sonra...
Yani sen bittin, sen bittin. Bütün hareketlerinle güzel bana sabah yapacağını yaptın zaten.
Evet.
Sonra annene şikayet ediyorsun. Peki senin o durumunu görseler ne olacak?
Evet.
Zaten ben oğluma da anlatacağım, merak etme. Sen böyle devam et.
Merak etme, Şafak kimin yanında olacağını iyi bilir.
Anlatacağım, devam et sen böyle.
Resmen şurada bir aile draması izledik.
Evet.
Kesinlikle.
Kızlar. Yani buna şahit olmasını kimsenin istemezdim ama sonuçta çok hassas bir nokta bu yani. Bir kadın olarak düşünsenize, gidiyor yani başka bir kız arayıp keşke sen burada olsaydın diyor. O kadar sinirlendim ki anlatamam.
Aa, yani ne gerek vardı?
Hemen annesini aramış.
Yani ne gerek var şu an?
O da olmaz.
Annesini arayıp da video çektirmesinin ne anlamı var ya?
Mineciğim bak Mine sinirlenme. O da annesine bak Mine hayatım bak o da üzüldüğü için dertleşecek birini aramış.
Yok düğünde şunu takmamış, yok bunu yapmamış. Hayırdır?
Ne var?
Şu an sırası değil.
Annesine dertleşecek, gelip benle mi dertleşecek ya?
Şu an sırası değil yani. Her şeyin bir yeri var.
Sizin de bugün sabah sırası olmadığı
Ama öyle deme.
Aa.
gibi sizde sırası değildi.
Neyin sırası olmadığı gibi?
Orada kuliste kalkıp o bayanla konuşmanın sırası değildi.